Arkadaşlar selamlar. Biz daha önce proje yöneticisinin rolü ve bu rolde başarılı olmak için gereken temel beceriler hakkında sizlerle konuştuk. Ayrıca proje ekibindeki biz böyle proje yöneticisinin rolünü de öğrendik. Şimdi bir proje yöneticisi olarak ekip arkadaşlarınız ve paydaşlarınızla nasıl ilişkiler kurmanız gerekiyor? Ve bu ilişkileri kurmak için gereken bazı beceriler var. Bunlar nasıl olmalı? Bunları ele alalım. Arkadaşlar bizler insanız. İnsanlar iletişimle bir şeyleri başarırlar, değil mi? Bir yerlere iletişimle gelirler. Bir yere, e, bile ulaşmak için yol sorarsın, bir şey yaparsın, araştırırsın. Bu iletişimdir aslında. Şimdi insanlarla etkili iletişimler kurmak ve kişiler arası becerileri kullanmak çok önemlidir. Anladınız mı? Nedir bu kişiler arası beceriler? İlk önce bunlara bakacağız. Ama, eee, neden etkili ilişkiler önemlidir bir proje yönetiminde? Bir proje yöneticisi neden proje yönetiminde ekip arkadaşlarıyla ve paydaşlarıyla ilişkiler kurmak üzerinde? Buna bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir kere ilişki kurmak zorundasın. Çünkü senin bir ekibinin ihtiyacı ve endişesi var. Sen bir ekip yönetiyorsun, iş yapıyorsun, business yapıyorsun. Ve sen bunları anlamazsan sen bir projeyi başarıyla devam ettiremezsin. Şimdi bu yüzden proje önceliklerini belirlemene, değil mi? Senin etkili iletişim kurman, sen bir projeyi kuruyorsun, bir projenin başındasın, değil mi? Bu sayede bir projenin önceliği var, bunu belirliyorsun. Aklın var, mantığın var, bunu belirledin. Ve bu süreçte senin bir ekibin var. Anladın mı? Sorumluluğunu aldığın bir ekibin var. Ve bu süreç boyunca da onları motive edeceksin. E bu motivasyonu nasıl yapacaksın? Senin güçlü kişiler arası becerilere sahip olman lazım. Ve sen bu şekilde lider olabilirsin. Senin güçler arası, kişiler arası becerilere sahip değilsen sen iyi bir lider mider değilsin kardeşim. Kusura bakma. Bunu yapacaksın. Sen resmi bir liderlik pozisyonunda bulunmamış olsa, olsan bile sen bu becerilere sahipsen bir ekibi yönlendirdiğinde sana bu çokça yardımcı olacaktır. Önemli olan nokta budur. Tamam mı? Sen bu özelliklere sahipsen, eee, güçlü kişiler arası becerilere sahipsen sen lider olabilirsin. Daha önce herhangi bir geçmişin olmasına gerek yok. Bu önemli nokta. Şimdi biz bu duruma şöyle diyoruz. Sektörde tabiri caizse yetki olmadan etkileme denilir. Ve bu nedir? Bir proje yöneticisi ekip arkadaşlarının doğrudan yöneticiliğini onlara çaktırmıyor. Diyor ki ben senin yöneticin değilim, ben senin C E O'un değilim, C T O'un değilim, işte proje yöneticin, menajerin bilmem ne değilim diyor. Bunlara yetki olmadan etkiliyor. Ne diyor? Onları da atanmış görevleri tamamlamaya, yönlendirme yeteneğini ifade ediyor, değil mi? Bunu onlara çaktırmıyor. Tabii ki de üstünde bir adam. Ama ne yapıyor? Bunu onlara çaktırmıyor. Arkadaş gibi. Alttan alttan. Akıllı.
İşte bunu başarmak ve proje sonuçlarını yönlendir-, yönlendirmek için bizim temelde kullanabileceğimiz birkaç beceri var. Nedir bunlar? Birinci, olmazsa olmaz. İletişim yapacaksın ya. İletişim. İki ne? Müzakere. Üç ne? Çatışma yönetimi. Dört, motivasyonları anlama. Şimdi bakalım bunlara teker teker. Ekrana yazdık bunları teker teker. Şimdi arkadaşlar, bin kere vurguladığımız bir şey var. Sen de iletişim kabiliyetin yoksa sen bir proje yöneticisi olamazsın. Bu kadar basit. Arkadaşlar, herkesin iletişim kabiliyeti olacak diye bir şey yok. Yani bir sürü developer var. Değil mi? Bazen bunlarla iletişim kurmanın ne kadar zor olduğunu sektörde biliyorsunuzdur. Yahu mühendislik okuyorsanız da bilgisayar mühendisliği vesaire bilirsiniz bazı insanları ya. Ya çok zor iletişim kurmak. O adam yönetici olamaz. O adam developer olacak. Nedir bu? Şey gibi, hepiniz developer olabilirsiniz ama proje yöneticisi olamazsınız diye bir tabir söyleyebiliriz yani. O yüzden arkadaşlar, bir ekibi yönetme bağlamında iletişim, ekip arkadaşlarınız bir görevi nasıl ilerletiyor ve iş kalitesi hakkında net bir geri bildirim sağlamayı içerebilir. Mesela bir developer arkadaşınız zor bir iletişim kuruyor ekibinizde ama yani mükemmel bir adam ya. Derya deniz bilgisi, teknik bilgisi, işini sağlam yapıyor. Konuşursun onunla. Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? İşte görev okey mi? Herhangi bir ihtiyacın var mı? İş kalitesi nasıl? Süreç yolunda mı? İletişim kuracaksın. Şimdi ikinci bir nokta müzakere. Allah babam Allah. Ekip arkadaşın geldi. Proje yöneticisin. Yarın teslim var müşteriye. Geldi, ben bunu tamamlayamayacağım. Ne yapacaksın? Onunla yeni bir teslim tarihi hakkında konuşacaksın. Değil mi? Çok sinir bozucu bir durum. Farkındayım. Bakın bunun için boğaz boğaza giren gerizekalılar bile var. Cahiller bile var. Bu da var. Şimdi, e, burada ne yapacaksın? Ekibinle ve paydaşlarınla sık sık müzakere becerisi kullanacaksın. Ki ihtiyacını, e, onların ihtiyacı önemli bir nokta. Ve projenin çıkarlarını dengelemen lazım. Mesela business to business, B to B bir iş yaptığımızı düşünelim, tamam mı? Yarın teslim tarihi var. İşte gelmiş bana iki gün önceden, ben bunu yetiştiremeyeceğim. Şimdi ne yapacaksın? Ayvayı yedin. Şimdi gidip adamı ne yapamazsın? Yumruklayamazsın, tokatlayamazsın. Hayvan değiliz değil mi? Bağıramazsın da. Karşındaki kişi de hayvan değil. Böyle abuk subuk tipler var Türkiye'de. Ee, dünyanın dört bir tarafında var. Şimdi ne yapacaksın? İlk önce karşına alacaksın. Diyeceksin ki bak diyeceksin. Tamam, okey, yapamadın, yapacak bir şey yok. Anlıyorum. Bizim bunu müşteriye teslim etmemiz lazım. Karşımızda bir müşteri var. Sorumlu olduğumuz, verdiğimiz bir teslim tarihi var. Bak bana bir teslim tarihi ver. En kısa zamanda ne zaman yapabilirsin? Bunu konuşacaksın. İşte diyecek bir hafta, bir buçuk hafta.
Tamam diyeceksin bak bir bir buçuk hafta hani müşteri için çok fazla bir süre. Şimdi bunu, eee, karşı tarafa çok mahcup olacağız. Sadece beni de değil kendini hani tüm ekibi mahcup edeceksin sonuçta diyeceksin. Beni de değil, şirketimizi de mahcup edeceksin. Bak, eee, bu süreyi indirelim. Direteceksin, müzakere edeceksin işte. Eee, indirdi bir buçuk haftadan bir haftaya. Çünkü bana fazla da söyler insan bu. Biraz anlayacaksın karşındaki kişiyi. Sonra diyeceksin ki okey, tamam bir hafta dedin. Bak bu süreyi hani, eee, sana destek olacak, hani ekipten bir arkadaş da önerebilirim. Bu süreyi ne kadar daha az indirebiliriz? Ne kadar indirirsek bizim için o kadar iyi. Herhangi bir ekip desteğin olabilir, herhangi bir ihtiyaç, ekipman vesaire vesaire ihtiyacını tatmin edeceksin ya adamın. İşte ne olursa hani biz bunu indirelim bak birkaç gün daha falan hani müşteriye öyle gidelim. İndirdin bir buçuk haftalık şeyim işte atıyorum dört güne, eee, beş güne indirdin, tamam mı? İyi bir süre. İşte müşteriye gidersin. Ya dersin şöyle şöyle bir problem oldu. Paylaşımda da tabii ki de iş yaptığın kişilerle de görüşmen gerekiyor. İşte bir problem oldu. Hani bu, eee, dört beş günlük bir sarkma yaşadık vesaire. İşte güzelce bir müzakerelerle açıklarsın. Bir daha olmayacak gibi. Ona göre bir müzakere edersin. Ona göre bir teslim tarihi alırsın bundan sonra bu adamlardan. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Ekibini tanıyacaksın, müzakere yeteneğin iyi olacak, iletişimin iyi olacak. Ee, bir hayvanla, bir çocukla, e, iletişim kurmuyorsun. Biz bunu Türkiye'de başaramıyoruz. Biz bunu başaramadığımız için zaten güzel yerlere gelemiyoruz. O yüzden çok milyar dolarlarca yatırım ya-, e, alan şirketler çıkmıyor. O yüzden iyi şirketler, başarılı işler yapan şirketler, e, bir elin beş parmağını geçmiyor. Bu yüzden böyle. Kaliteli insan sayımız çok az. Vasıflı insan sayımız çok az. İnsanlar teknik bilgileri çok fazla ama iletişim kurmanın ne demek olduğunu bilmiyorlar. İlerleyemiyorlar. Mesela diğer bir yöntem ise en önemli zaten batıran bu bizi çatışma ya. Çatışma. Ya bazen proje planı değişiyor ve sorunlar ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Ekip geriliyor, kavga ediyor, saçma sapan işte on dakikalık bir toplantı lan sürüyor üç saat, dört saat. İşler bitiyor. İşte çatışma yönetimi bu konuda çok önemli. Orada proje yöneticisinin devreye girmesi gerekiyor. Ama bizim Türkiye'de ulan sen müzakere mi yönetiyorsun, oturum mu yönetiyorsun, forum mu yönetiyorsun? Sen proje yöneticisin ya. Mesela bir plan değişti, proje değişti. Okey, çok normal. Yani bunlar işin olağan akışında bir şey. Ya sen bunu alacaksın. İki tane ekip üyesini karşına koyacaksın. Konuşacaksın. Tamam planımız, projemiz değişti. Bakın biz burada kim haklı, kim haksıza bakmıyoruz. Biz burada ortak bir paydada buluşmaya çalışıyoruz. Amacımız bu. İşte ya denk geldim ya bir plan değişti. on on beş dakika sürecek bir toplantı yani. Hani bunu yapalım, plajımız değişti, şeyimiz yaptı. Ya araya biri giriyor, şu giriyor, bu giriyor. Ya biz münazara mı yapıyoruz ya? İş yapıyoruz iş. Bir şeyi teslim edeceğiz. Ee, yani o yüzden bunlar önemli noktalar.
Son olarak motivasyon. Motivasyonunu anlayacaksın. Senin bir ekip arkadaşın var arkadaşım. Ve senin bir ekip arkadaşını sen proje yöneticisi olarak motive etmek zorundasın bak. Neden? Sen onu motive edersen aslında o da işini daha iyi yapar. Basittir bu. İnsan gibidir. Sen bir arkadaşın vardır değil mi mesela? Ya proje yönetimi aslında böyledir ya. İyi bir insansan, iyi bir arkadaşsan, iyi bir eşsen aslında sen bir proje yönetiyorsun. Böyle bir şeydir. Mesela bir arkadaşın vardır, işte kilo vermiştir, dersin ki ya çok iyi kilo vermişsin ya böyle, o bunu motive eder. Tamam mı? İşte bir tane arkadaşım vardır. Eee, götü göbeği salmıştır. Sen ona ya bu ne lan götü göbeği salmışsın yine falan. Ya böyle bir şey diyemezsin. İnsanın motivasyonunu anlayacaksın. Mesela bazı insanlar takdir edilmeyi çok severler küçücük şeyden bile. Takdir et ya. Eline sağlık, çok iyi olmuş, bilmem ne. Ya bir mail göndermiştir, takdir et ya. Bu insanın karakteridir. Karakteri iyi anlayacaksın. O kişi nasıl, eee, şey yapıyor? İşte araba olduğunu düşünün. O kişi nasıl hareket ediyor? Benzinini ona göre vereceksin. Elektrikle mi çalışıyor? Dizel mi bu? Benzinle mi? Ona göre ya. Her kişinin bir yoğurt yiyişi vardır. Şimdi dediğimiz gibi iletişim, müzakere, çatışma yönetimi, motivasyonları anlamam, yetki almadan etkileme sürecinde bizlere yardımcı olmak için temel kişiler arası bizim becerilerimiz. Şimdi, eee, arkadaşlar bir iş görüşmesi var değil mi? Proje yönetimi pozisyonlarında ve bu iş görüşmesinde bize şöyle bir soru sorulabilir. Bakın, eee, yetki almadan nasıl etkilediğinizi açıklayın derler bize. Ne yapacaksınız? Bunu güzel bir şekilde açıklayacaksınız. Bir senaryo vereceksiniz. Mesela şöyle bir senaryo verelim. Ya toplantıya geç kalan bir arkadaşımız olduğunu düşünelim. Hatta arkadaşlar bu, eee, bu becerileri biz günlük hayatımızda da kullanmış olabiliyoruz ya. Çünkü toplantıya geç kalan bir arkadaşımızı bırakın. Ya her buluşmaya geç kalan bir arkadaş vardır ya hayatımızda hepimizin. Bir saat sonra gelir, iki saat sonra gelir, yarım saat sonra gelir ama geç kalır, o onun dakik değildir mesela. Şimdi, eee, bunu hem toplantı anlamında hem iş hayatı anlamında şunu düşünürsün değil mi? Senaryo olarak ben bunu verdim mesela. Ya ben onu zamanında gelmeye zorlama, zorlayamam tabii ki de. Şey diyemem. Hadi lan buluşuyoruz kalk gel hani, eee, zamanında gel falan diyemem. Ama bunu motive etmek için onu hani nasıl bir motivasyon sağlayabilirim? Ne onu motive eder zamanında gelmeye? Ben bunu düşünebilirim. Ne yapabilirim bunu yapmak için? İletişim kurma şeklimi değiştiririm. Zamanında gel, gelmeye teşvik ederim onu. Ne yapabilirim? Mesela şöyle bir taktik vardır, eee, arkadaşlarda. Böyle bir kişinin geç kalma zamanı çok bellidir arkadaşlar. Ya yarım saattir ya bir saattir. O karşısındakini tanımayla alakalıdır. Her zaman buluşma saatini erken söylersin. Mesela yedide buluşacaksan akşam altıda buluşuyoruz dersin. Denk getirirsin ya mis gibi. Böyle bir taktik yapabilirsin. Toplantıda da bunu yapabilirsin. Toplantı on birdedir. Ona dersin ki onda buluşacağız. Finito. Gelir. Zamanında alan belli, gelen belli, veren belli, bulan belli.
Diğer bir nokta ise, eee, şöyle bir şey diyebilirsin. Böyle şeylerle uğraşmak, yalan söylemekle uğraşmak istemezsin. Dersin ki çekersin ekip arkadaşını veya arkadaşını dersin ki bak dersin böyle böyle toplantılara geç kalıyorsun. Anlıyorum işte İstanbul'dan örnek vereyim. Hepimiz İstanbul'dayız. Hepimizin bir iş trafiği var, bir yoğunluğu var, bir süreci var. Ama sen bizim için ekibimizde önemli bir insansın ve senin toplantıda olmaman ekip arkadaşlarını oldukça etkiliyor, işlerin sarkmasını etkiliyor. E, sen geç kaldığında toplantı geç bitiyor. Bu süreç, olaylar sarkıyor. İnsanların geç çıkmasına sebep oluyor. İnsanlar trafiğe kalıyorlar, işler yürüyemiyor. Bu ekip arkadaşlarını şu şu yönde etkiliyor, bu yönde etkiliyor dersen o insanı motive edersin. Ha, o insan bir geç kalabilir, evet. Normal, iki geç kalır, üç geç kalır. Üçünden sonra saygısızlıktır zaten. Yolları ayırırsın artık. O ayrı. Sen bunu konuşursan güzel dille, tatlı dille, o adam buna gayret eder zaten. İnsansa gayret eder. Hayvansa zaten hayvandır. O insanla çalışılmaz. İşte bu stratejilerimizin bizim her ikisi de yetki olmadan örne etkilemeye örnek kişiler ve aslında bunlar istenilen, proje yöneticisinin istediği belirli davranışlar vardır ve bunları teşvik etmeye aslında hizmet eder yetki olmadan. Arkadaşlar, eee, böyle anlatmak basit tabii ki de ama hani yetki olmadan etkilemek de proje yönetiminin en kritik ve en zorlu yönlerinden bir tanesi. İşte az önce öğrendiğimiz gibi bunu etkili bir şekilde yapmak için, eee, hepimizin kişiler arası becerilerimizi kullanmamız gerekiyor. Şimdi, eee, bu konu bu kadar yeter bugünlük. Eee, biz ilerleyen derslerde çeşitli projeleri yönetmek için bu bahsettiğimiz kişiler arası becerileri nasıl daha iyi kullanacağız? Bunu daha ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. Videoyu beğenin, eee, yorum yapın. Herhangi bir sorunuz olduğunda bana yazmaktan çekinmeyin. Görüşmek üzere.